Günümüzden seksen beş bin yıl önce Sahra altı Afrikası haricindeki tüm insanların ataları olarak kabul edilen insan topluluğu Afrika'dan çıkarak günümüz Arabistan'ına ayak basmıştır. Henüz dünya üzerinde herhangi bir medeniyet ya da millet kavramı yokken bu insan toplulukları İran, Hindistan, Çin üzerinden dünyaya yayılmaya başlamışlardır. kırk bin yıl boyunca Arabistan'dan Çin'e uzanan sahil şeridinde Pasifik Okyanusu'na kadar olan bölgeye yayılan insanoğlunun nüfusu bu dönemde çeşitli doğal felaketlerden ötürü fazla artamamıştır. Günümüzden kırk beş bin yıl önce henüz insanoğlu Afrika haricinde sadece Arabistan, İran, Mezopotamya, Hindistan, Çin ve Avustralya'ya yayılmışken çeşitli kafileler halinde Orta Asya'ya göç etmeye başlamıştır. Bu göç insanoğlunun Asya'daki yerleştiği tüm coğrafyalardan yoğun şekilde yaşanırken türlü felaketlerden sonra dahi hayatta kalmayı başarmış, genetik açıdan güçlü bireyler Orta Asya'da tekrar bir gen havuzu oluşturmaya başlamışlardır. Günümüzden kırk beş bin yıl önce Türklerin ilk biyolojik ataları bu şekilde ortaya çıkmaya başlamıştır. Farklı gen havuzlarından gelen bu insanların birbirinden oldukça farklı görünüşte olması oldukça olağandır. Öyle ki nesiller boyu belli bir toplumda sınırlı sayıda insan arasında gerçekleşen evlilikler o toplumu oluşturan bireylerin giderek birbirine daha çok benzemesi sonucunu doğurmaktadır. Hindistan'a ya da Çin'e yerleşen topluluk yaklaşık altmış bin yıl boyunca aynı coğrafyada çoğalmış, fenotipik olarak bu insanlar birbirine benzemeye başlamışlardır. Orta Asya'nın ilk sakinleri diğer coğrafyalarda yaşayan insanlardan ayıran bir diğer özellik ise günümüzden yirmi iki bin yıl önce başlayan ve Sibirya'yı buzlara gömen buzul çağı esnasında üç bin yıl boyunca görece sıcak bölgelerde buzların arasında diğer akrabalarıyla bağlantıları kesilmiş halde yaşamalarıdır. Bu durum zaten farklı coğrafyalardan gelmiş, farklı fenotiplere sahip insanların tekrar birbirinden uzak kalmalarına ve kendi aralarında evlenerek farklı ortak fenotipler ortaya çıkartmalarına sebep olmuştur. Günümüzden on beş bin yıl sonra ancak buzul çağı etkileri tam olarak geçmiş ve Türklerin atalarını oluşturan farklı bölgelere sığınmış insanlar tekrar birbirleriyle irtibat kurabilmiştir. Günümüzden yedi bin yıl önce Türk milletini oluşturacak olan kültürler ortaya çıkmıştır. Kelteminar, Karasuk, Andronova, Tagar kültürü gibi kültürler Doğu Avrupa'dan Kuzey Buz Denizi'ne, Afganistan'dan Altaylara uzanan milyonlarca kilometre kare alana yayılarak bu bölgelerde yaşayan insanları etkileyecektir. Buzul çağında hayatta kalmayı başaracak kadar genetik yapıları ve sosyal organizasyon kabiliyetleri güçlü olan bu insanlar tarihteki ilk büyük imparatorluklardan biri olan Büyük Hun İmparatorluğu'nu kuracaktır. Günümüzdeki genetik köken çalışmalarının asıl bilimsel amacı insanların göç yollarını ortaya çıkartmak iken ne yazık ki basın yayın organları bu çalışmaları politikleştirerek belli coğrafyalarda yaşayan insanların soyuna dair gizli bir ırkçılık yapmaktadır.
Genetik çalışmalarda belli bir millete spesifik herhangi bir gen bulunmamıştır. Örnek verecek olursak A geni Hintlilerde fazla görünebilir. Ancak bu oran toplumun üçte birini dahi oluşturmaz. Dolayısıyla bu gene sahip olmayan birisi Hintli değildir anlamına gelmez. Maalesef Türkiye'de yetkin olmayan ya da politik bakış açısıyla dikkat çekmeye çalışan insanlar bu konuyu istismar ederek Türkiye'de aslında Türk yoktur ya da Türkiye'de Türkler azınlıktadır gibi saçma bir sav ortaya atmaktadır. Türklerin ilk ataları ve yayıldıkları geniş coğrafyayı bir kenara koyarsak Anadolu'nun Türk milleti için tekrar bir gen havuzu haline geldiğini söyleyebiliriz. Öyle ki Orta Asya'da patlak veren Müslüman Gök Tanrıcı Türk kavgası sonrasında Cengiz Han'ın istilası yine milyonlarca kilometre kareye yayılmış ve binlerce yıldır birbirleriyle irtibatı olmayan birçok Türk boyunun daracık Anadolu'ya sıkışması ve tekrar birbirleriyle gen alışverişine başlamasına sebep olmuştur. Daha öncesinde ve sonrasında Kuman, Kıpçak göçleri de Anadolu'nun Türk gen havuzunu fazlasıyla zenginleştirmiştir. Yoğun Türk göçü sonucu on ikinci yüzyıla gelindiğinde Anadolu nüfusunun yaklaşık üçte birini Türk nüfusu oluşturmaya başlamıştır. Öyle ki on ikinci yüzyıldan sonra Anadolu'da birçok yeni yerleşim yeri kurulurken bunlar yabancı kaynaklarda Türkçe isimlerle ya da boy adlarıyla adlandırılmaya başlanmıştır. On binlerce yıldır devam eden ve aynı toplum içinde evlenmeler sonucu yeni fenotiplerin çıktığı insanlık tarihinde Türkler gerek yayıldığı coğrafya, gerek buz çağını başarılı bir şekilde atlatma, gerekse defalarca farklı bölgelerde farklı Türk topluluklarının izole kalarak tekrar farklı Türk topluluklarıyla karışması noktasında dünya tarihinde farklı ve istisnai bir yere sahiptir. Binlerce yıl boyunca birbirinden binlerce kilometre uzaklıkta yaşayan farklı Türk toplulukları Cengiz Han'ın ordusundan kaçarken daracık Orta Anadolu'da birkaç kilometre mesafedeki iki köye yerleşmiş olabilir. Birbirleriyle evlenmesi, coğrafi uzaklık göz önüne alındığında imkansız olan karakteristik iki farklı dış görünüşe sahip olan ancak Türkçe konuşan iki farklı boydan aynı milletin iki ferdi belki sadece bin yıldır aralıksız evlenerek gen alışverişinde bulunabilmektedir. Türklerin genetik havuzunun çeşitli olması dar genetik havuzlarda ortaya çıkan çekinik genlerle taşınan hastalıklardan onları korumuştur. Öyle ki ilk ve orta çağ gezginleri Türkleri tanımlarken güçlü ve dirençli sıfatlarını sürekli beraber kullanmıştır. Sonuç olarak Türk milletini oluşturan bireyler Çin'e ya da İran'a yerleşen insanlar gibi altmış yetmiş bin yıl boyunca görece dar bir coğrafyada kesintisiz olarak birbirleriyle evlenememiştir. Bir Türk boyu Kafkaslara yerleşerek binlerce yıl boyunca kendi boy mensupları ile evlenerek Gen alışverişinde bulunurken başka bir Türk boyu binlerce kilometre uzakta Pasifik Okyanusu kıyısında binlerce yıl boyunca sadece kendi boyunun mensuplarıyla evlenerek gen alışverişi yapmıştır. Türklerin yayıldığı coğrafyanın tüm Avrupa kıtasının yaklaşık beş katı genişliğinde bir coğrafya olduğu düşünülür ve birçok Türk boyunun göçebe olduğu düşünüldüğünde Türk milletini oluşturan bireylerin kendi boyları içerisinde evlilikler sonucu çok farklı dış görünüşlere sahip olması oldukça olağandır. Bu farklı dış görünüşe sahip onlarca Türk boyu ve milyonlarca Türk Cengiz istilası sonucu bir anda Anadolu gibi küçük bir coğrafyaya sıkışmıştır. Adetleri, gelenekleri, töreleri, dilleri aynı olan, aynı kültürün dünyanın en geniş coğrafyasına yayılmış fertleri sadece son bin yıldır Küçük Asya'da yoğun olarak yaşamaktadır.